Teşekkür ederim Çınar Bey. Hayatımı kurtardınız.
Teşekkür etmeni gerektirecek bir şey yapmadım. Asıl ben özür dilerim. Benim yüzümden oldu hepsi. Siz iyisiniz değil mi? Bir şeyiniz yok.
Ben iyiyim, merak etmeyin. Tekrar çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Deniz! Deniz kendine gel Deniz! Deniz! Deniz bana bak. Bende kal. Deniz!
Ne oldu? Ne yapıyorsun burada sabah sabah?
Sana da günaydın baba.
Ha, günaydın. Ne oldu? Yetiştirdin mi annen her şeyi?
Ne oluyor? Neyi yetiştirecekmiş bana?
Ha şey, baba kız konuşuyorduk ya. Değil mi kızım? Ya bir sabahta erken uyanın ya. Madem erken uyandınız kahvaltı hazırlayın. Açlıktan öldük be kardeşim.
Vaktinde yatarsan sen de uyursun.
Günaydın benim Çiğdem ailem.
Yani kızım.
Günaydın benim güzel kızım.
Niye sabahın köründe uyandırdınız ya? Biraz daha uyusaydık ya.
Sen yine bir işler karıştırıyorsun ama... bu kıza niye böyle davranıyorsun hiç anlamıyorum.
Ya nasıl davranıyormuşum ki ben?
Bak yeni geldi diye sesimi çıkarmıyorum ama sen de haddini aşıyorsun. Deniz'i kimseye ezdirmem Şevki. Kimseye. Hem sen kıza laf sokup duracağına sabahın köründe nereden geldin onu söyle.
Allah aşkına Aysel nereden geleceğim ya? Ya kahvedeyim işte ya da halı sahadayım işte yani.
Yok yok. Sen bir işler çeviriyorsun. Dur bakalım çıkar kokusu nasıl olsa. Deniz'e düzgün davran. Seni bir daha uyarmayacağım.
Seni de Selman mı uyutmadı abla? Ne oluyor? Karadeniz'de gemileri batmış gibi bu sabah.
Babam çok değişmiş olsun.
Ya, ablacığım babam hep böyleydi. Değişen bir şey yok. Ne dedi de sıktı canını yine?
Bana niye böyle davranıyor anlamıyorum.
Ya ablaların en güzeli. Sen niye sıktın o tatlı canını bakayım? Her zamanki babam işte, boş versene. Aa. Sen niye Selma'nın kıyafetini giydin ki?
Anlatırım sonra.
Günaydın. Esin. İyi misin kızım? Hadi kahvaltını et. Aşağıya demledin.
Tamam anne, bıraktın oraya işte. Yerim sonra.
Aç aç olmaz öyle. Hadi. Kahvaltını yap, ondan sonra yeniden yatarsın.
Canım istemiyor.
Artık bu konuyu konuşmaya gerek yok. Sen zaten her şeyi biliyorsun. Ailemizin adının hele bu saatten sonra böyle malzeme olması hiç hoş değil.
Farkındayım Fehmi Baba.
Daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Yeter ki bir daha yaşamayalım. Anlaşıldı mı?
Baba, bir daha seni böyle bir durumla karşı karşıya bırakmamak için elimden gelenin fazlasını yapacağım.
Peki bu mesele gerçekten bitti mi diyorsun?
Bitti.
Geri dönülmez mi?
Biz o evreleri geçeli çok oluyor baba. Ben Amerika'ya gitmeden önce bitmişti. Ben siz üzülmeyin diye söylemedim.
Evlat, önemli olan bizim değil, senin üzülmen. E madem bu defter kapandı bitti diyorsun, o zaman uğraşma böyle şeylerle. Ha? Unut gitsin. Bak, mutlu bir hayatın en önemli parçası başarılı bir evliliktir. Ben seni sadece iş hayatındaki başarılarınla değil, mutluluğunla, huzurunla da gurur duymak istiyorum.
Deniz! Deniz kendine gel Deniz. Deniz. Deniz bana bak. Bende kal. Deniz. Kendine geliyor. Kendine geliyor.
Bu yüzden de düzenini kur diyor. Yaş kemale erdi. Hatta geçiyor.
Düzen kuracağım diye yanlış bir maceranın içine atılmak istemiyorum baba. Hem sen demez miydin iş olmadan yuva kurulmaz diye? Önce bir işi kuralım, artık sonrası kendiliğinden gelir.
Ha. <laughs> Seni köftor seni. <laughs>
İşte böyle. Az kalsın boğuluyordum.
Of abla. Ya sana bir şey olsaydı?
Çınar. Yani Çınar Bey eğer suni teneffüs yapmasaydı şu an hayatta olmayabilirdi.
Yalnız bayağı dizilerdeki gibi ha? Suni solunum ayağına öpüşüp aşık olan genç çift.
Ya saçma saçma konuşma Öykü. Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Ben sana boğuluyordum diyorum ya.
Ya şaka yaptım güzelim benim.
Zaten benim öyle aşkla meşkle uğraşacak vaktim yok. Kimse kusura bakmasın. Sen de olmuşsun zaten.
Ne? Olmuş muyum cidden? <laughs> Ya. <laughs> Hayır olmadı.
Sana yeni kıyafetler alalım, olur mu?
Olur. Hatta süper olur.
Bu Çınar meselesini de artık kapat lütfen. Esin. Ben ne söylüyorsam senin iyiliğin için söylüyorum. Senin üzülmeni istemiyorum.
Anne ben bu konudan bahsetmek istemiyorum ya.
Ama ben istiyorum. Duyguların yenik düşüp kendine zarar verecek bir şey yapma. Aklını kullan. Sen akıllı bir kızsın.
Söyle Tekin.
Başlıyoruz artık.
Nihayet.
Kendini hazırla. Sen de çıkınca işler çok daha büyüyecek.
Ben öyle bir hazırım ki. Yıllardır hep bu anın gelmesini bekliyordum. Elimde bir çakı olsa kılıçla donanmış bir ordunun içine dalar, hepsini darmaduman ederim. Bir de bu yaşadıklarımı bana kimin yaşattığını öğrenebilirsek,
Bunca yıl bulamadık. O iş zor. Halit'imi öldüren Orhan şerefsizini bile bulamadık. Bırak artık bunları da işimize yoğunlaşalım.
insan içeride oturduğu yerden dönüp dolaşıp hep aynı şeyleri düşünüyor be kardeşim.
Az kaldı. Sabret. Fehmi hali hazırda Halit'in ölümünde kendisini suçlu hissediyor zaten. Zor zamanımızda bize el uzatanı karşılıksız bırakmak bize yakışır mı Mahmut?
Yakışmaz.
Yakışmaz.
İmardaki alan genişliği düzeltildi Yalçın Bey. Hiçbir engelimiz kalmadı artık.
Tamam, siz işe devam edin. Detayları toplantıda konuşuruz.
Geçelim isterseniz.
Tamam.
Efendim? Tamam oğlum. Sen fotoğrafları al gel. Moda evine buluşalım.
Tamam anne tamam. Biz de şimdi Barış'la fotoğraflara bakıyoruz zaten. Buradaki iş bitsin hemen yanına geleceğim. Tamam. Hadi görüşürüz. Ne diyorsun? Biter mi?
Biter gibi duruyor.
Yani yardım edeyim diyeceğim ama.
Zeki, sen de şu olanları kontrol et.
Hallediyorum abi, tamam.
Ne oldu o iş?
Hangi iş?
Yani bahsettin ya bana. Bir tane arkadaşımdan haber bekliyorum burası için diye.
Sorma ya, ondan haber gelmedi.
Ben sana bir şey diyeyim mi abi? Şu Deniz Hanım'ı bence bir daha bir dene.
Hangi Deniz? O Deniz.
Ya o Deniz. Bir dakika ya. Siz tanıştınız mı?
Çok garip şekilde hem de.
Allah Allah. Nerede? Ne zaman?
Anlatırım sonra. İyi kıza benziyor. Çınar da onu sevmiş gibi gözüküyor.
Öyle mi diyorsun?
Benim kadrajımdan öyle gözüküyor. Çağır gelsin bir an önce.
E tamam süper.
Görüşelim.
E ben o zaman hemen arıyorum.
Ara tabii.
Teşekkür ederim. Harikasın.
Bol şans Mert'ciğim.
Kendine dikkat et.
Zeki ne yaptın? Zeki. Ah.
Son yaptığım çizimlerim benim o kadar hoşuma gitti, o kadar içime sindi ki. İşte bir kanıtlarsam kendimi, gerisi kolay. Bir şekilde önüm açılır sonra. Hem Leyla Hanım da artık bana güveniyor.
Her şey gönlünce olsun canım benim. Bir de ben iş bulabilseydim neydi?
Dur bakalım ablacığım. Hem bence moda çekimlerinde herkesi etkiledin. Belli mi olur? Bir şey çıkar belki.
Bakalım.
Mert. Mert.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyi, ablamla dışarı çıktık. Bir şeyler içiyoruz sen.
Afiyet olsun. Tam da zamanında aramışım o zaman. Güzel bir haberim var size.
Ne oldu ki?
Ya bu bizim Barış'ın stüdyosunda çalışacak profesyonel bir tasarımcı bakıyorlardı ya. Geçen gün Çınar'ın yanında da açıldı konu. Ben de ablanı önermiştim. Barış'a bugün tekrar hatırlattım, bir gelsin konuşalım diyor. Ama onlar zaten galiba tanışmışlar.
Mert ne diyorsun? Gerçekten mi? Muhteşem bir haber bu.
Siz gecikmeden bugün uğrayın stüdyoya. Barış zaten orada olacakmış bütün gün.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim Mert. Çok sağ ol.
Ne demek canım? Siz bir gidin bakalım. Ben de bir moda evine uğrayıp oradan yanınıza gelirim. Tamam?
Tamam, öpüyorum.
Haberleşiriz.
Abla, müjdeni isterim.
Ne oluyor Öykü?
Hadi kalk kalk gidiyoruz, kalk.
Nereye kızım söylesene.
Ya kalk, yolda anlatacağım ben sana, hadi.
Öykücüğüm nereye gidiyoruz abla?
Ablacığım gelir misin artık?
Allah.